Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde Defne sayesinde Ferit kendisiyle yüzleşecektir ama tabii ki yine de akıllanmayacaktır. Ferit ve Pelin tekrardan birlikte olacak. Ferit hem Pelin'in hem de Seyran'ın kendine ait olmasını istemekte. Bu nedenle Pelin'in kendi hayatına bakmasına asla müsaade etmeyecektir. Seyran'a da karışmaya devam edecektir. Seyran Ferit'e inat ve son söylediği sözlere inat Efe'nin teklifini kabul edecektir arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Daha farklı videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ki son haberlerden siz haberdar olasınız. Hoşça kalın.